Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Böylece insanları onlardan haberdar kıldık ki öldükten sonra dirilmenin hak olduğunu ve kıyamet gününden şüphe edilemeyeceğini bildirmek için öylece şehir halkına buldurduk. Onları mağarada bulanlar aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Dediler ki: üstlerine bir bina kilise yapın. Bununla beraber Rableri onları daha iyi bilir. Sözlerinde üstün gelen müminler üzerlerine muhakkak bir mescit yapacağız dediler. Ashab-ı Kehf'in sayılarında ihtilaf edenlerden bazıları onlar üç kişidir, dördüncüleri köpekleridir diyecekler. Diğer bazıları da onlar beş kişidir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Her ikisi de bilinmeyen hakkında tahmin yürütmektir. Kimileri de onlar yedi kişidir, sekizincisi köpeklerdir, köpekleridir diye derler. De ki onların sayılarını Rabbim daha iyi bilir. Onları ancak pek azı bilir. Bu sebeple onlar hakkında bu bildirilenler dışında bir münakaşaya girişme ve bunlar hakkında hiç kimseye de bir şey sorma. Hiçbir şey için Allah'ın dilemesi dışında ben yarın onu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Ve unuttuğun vakit Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya daha yakın olana eriştirir de. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kadar kaldılar ve dokuz yılda buna ilave etmişlerdir. De ki onların ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı ona aittir. O ne güzel görendir. O ne mükemmel işitendir. Onların ondan başka bir yardımcısı yoktur. O hükümranlığına kimseyi ortak etmez. Rabbinin kitabından sana vahyolunanı oku. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur. Ve ondan başka bir sığınılacak da bulamazsın.